Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Megapolitan inceleme, Megapolitan hissesini inceleyeceğiz. Gelebileceği yerlere bakacağız. Kısa, orta ve uzun vade olmak üzere e, ve bilançosuna bakacağız. Kanalda Megapolitan bir analiz var. Bildiğiniz üzere yüzde iki yüz bedelli kararı aldı hisse. Gelebileceği yerlere bakacağız. Hissemiz yıl içi en yüksek beş otuz altı seviyeleri, orta ve uzun, uzun orta ve kısa vadede dört otuz sekiz seviyeleri direnci, onun biraz aşağısı dört lira seviyeleri. Biraz daha uzun vade olarak bakıldığında ise üç altmış dört seviyesi var Megapolitan hissesinin. Eğer hisse, hisse bugün yüzde eksi yedilik bir düşüş yapmış. Şu anlık fiyatı dört kırk sekiz. Eğer dört otuz sekize gider ve dört otuz sekize yatayda giderse yukarılara doğru dört yetmişlere doğru çıkabileceğini düşünüyorum açıkçası. Eğer gelmezse aşağıda bir dört otuz var. Onun aşağısında da bir dört lira sıfır dört kuruş var. Eğer yatayda gitmezse aşağı düşeceğini düşünüyorum. Yatayda giderse yukarı doğru tekrar devam ettirebilirler. beş otuz altı seviyelerine doğru. Ee, yüzde kaç düşmüş? Hisse bedelli kararı aldı. Yüzde iki yüz bedelli kararı aldı şirket. Yüzde on yedi, yüzde on altı bir düşüş yaşamış. Yani bir e, şuradan çentiye atmış, geri boşaltmış sanki. Bugün de bir eksi yedi, eksi yedi civarı düşüş yaşamış hisse. Dirençleri belli, gelebileceği yerler belli. Bilançosuna bakalım. Fiyat dört kırk sekiz, halka açıklık oranı yüksek. yüzde altmış bir, yıllık değişimi yüz yirmi sekiz. Temettü vermiyor. Öz sermaye karlılığı yüzde yirmi altı. Net büyüme oranı yüksek. Yani birçok şirkete göre yükselmiş. Ee, bildiğiniz üzere fabrika kurdular. Yani yeni şeyler üretecekler artık. Üretim kapasitesini yükseltti. Ee, şuradan devam edelim. Net kar marjı yıllık beş doksan sekiz. F K'sı yüksek on bir doksan yedi. Favori sekiz yetmiş yedi. Endekse göre grafiğine bakalım. Endeks normal seyrinde giderken Megap'ı yükseltmişler. Şu anda bir düşüş var Megap'ta. Eğer dediğim gibi dört otuz sekiz seviyelerine gelip yatayda giderse tekrardan bir dört yetmiş seviyelerine gelebileceğini düşünüyorum. Eğer gelmezse de aşağıda bir dört lira seviyesi var. Oralara kadar gelebilir. Devam edelim bilançosuna. Finansallar, net satışlar e, büyümüş. Yani iki bin on yedi yılından iki bin yirmi iki yılına kadar büyümüş. E, net finansal gelir ve giderler eksi de. E, onun da eksisi büyümüş. Finansal gelir ve giderler eksi de. Ama satışlar artıda.
Ee, şuradan brüt kar marjına bakalım. Brüt kar marjı iki bin yirmi iki yılının üçüncü ayında yirmi otuz sekiz iken iki bin yirmi iki ayın, a, iki bin yirmi iki yılının altıncı ayında ise on doksan sekizmiş. Burada bir düşüş yaşamış. Buralarda yükselmiş. Burada bayağı bir yükselmiş. Sonra tekrar yarısı kadar düşmüş neredeyse. Yani brüt kar marjı ama satışları güzel şirketin. Ee, bedelli açıkladı şirketimiz. Hisse başı kar yıllıklandırmış sıfır doksan beş. Piyasa değeri iki bin yirmi ikinin altıncı ayında iki yüz yetmiş yedi bin. Hisse böyle. Gelebileceği yerler belli, gidebileceği yerler belli. Dirençlerini söyledim. Ee, dört otuz sekiz bir direnci var. Oraya gidip yatayda giderse dört yetmişe gelebileceğini düşünüyorum. Eğer düşerse de bir dört lira direnci var. Onun da aşağısına gelirse bir üç altmış direnci vardır hissenin. Kanalı dinlediğiniz için teşekkür ederim.